Ey ahali, ey millet, memur, işçi, amele, Vekâletten ferman var, dinleyin, duyun hele. Baba, ana, kız, oğlan, tutuşunuz el ele. Çorba çay niyetine terkos suyu içiniz, hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız. Asgari ücretleri çarçur etmeyin sakın. Ya üç beş şirket kurun, ya bankaya bırakın. Aman erken ölmeyin, yonca biçimi yakın. Soğan ekmek bulunca sevininiz, uçunuz. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız. Siz çalışın, kazanın, bürokratlar savursun. Milletlerin vekilleri miski, şarap devirsin. Güdücüler ülkeyi soysun, kuşa çevirsin. Soygun vurgun, talanı hiç görmeden göçünüz. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız. Dört kişiye tek pabuç yeter, artar bile. Beyin hakkı saltanat, kölenin hakkı çile. Koklayarak yaşayın katıksız somun ile. Değiş tokuş kullanın bir gömleği üçünüz. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız. Köşeyi dönen dönsün, karışmayın size ne? İşsizlere iş çıktı, destek olun düzene. Şükran minnet borcu var ezilenin ezene. Bu borcu ifa edin, ağarsa da saçınız. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız. Güçlü çoban iki ise tutarsınız birini. Yürek, beyin çok gelir, atarsınız birini. İki böbreğiniz var, satarsınız birini. İş çok, işi bilmemek günahınız suçunuz. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız. Tasarruf yapın diyor irade-i şahane. İsraf etmeyin demiş istenilen daha ne? Emre uyacaksınız, bahane yok, bahane. Bağırın, alkışlayın, rahatlasın içiniz. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız.
Yukarıda şölen var, şölene masraf gerek. Kurnazlar pay bölüşür, budalaya laf gerek. Vatandaş dilsiz gerek, sağmal gerek, saf gerek. Hasırdan yama vurun, görünmesin arkanız. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız. Ev yaptırmak israftır, çocuk okutmak günah. Yağa dokunmak günah, şekeri tutmak günah. Giyinmek cinayettir, yemek ve yutmak günah. Deli Dumrul köprüsü boş kalmasın geçiniz. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız. Siz israftan kaçın ki çoğu villa kat alsın. Birileri jaguar, birileri yat alsın. Kimisi melez yosma, kimisi safkan at alsın. Çıkartınız baklayı, ağzınızı açınız. Hem tasarruf yapınız, hem israftan kaçınız.